Evet sevgili arkadaşlar. Evet.
Arabada.
Ablama burada tuvalet satın aldık.
Tutacağım.
Artık tuvalete o bakıyor. Munzur Dağları'nda. Hem de fiyat da on lira. <laughs> Fiyat da on lira üstelik. Hasbinallah. En sonunda nasipse şeye geldik. Doğal kaynak suyu. Nasıl? Böyle mi gidiyoruz, böyle mi ya?
Herkes oradan gittiğine göre oradan geliyor. Arabalar geliyor.
Allah Allah.
<laughs> Benim telefonum çekiyor.
Ha, sen telefonu çalmaya başla, ayva yedik. Daha susmaz.
Hatice.
Konuş konuş.
Efendim.
Evet sevgili arkadaşlar, bizi girişte otoparka çektirdiler. Ama buralara kadar da araba geliyormuş. Yani boşu boşuna orada otoparka çekmenize gerek yok.
Doğru.
Ha, buralarda aşağıda bir sürü otopark park edecek yeriniz var. Hoş bulduk, hayırlı işler.
Böyle dağılıyor, dağılıyor. Boş ver, sağlık olsun. Sağlık olsun. Gözleme açıyor. Kadın gözleme açıyor.
Açar tabi. Açıyorsa yiyelim.
Ha, inşallah.
Evet, şuradan kaya kopsa hiç kaçma şansı insanın yok.
Evet.
Yine neticede kopmuş. Burada da gelmiş Munzur gözeleri. İnanılmaz ama nasip oldu işte. Hadi ağır vasıta, hadi ağır vasıta. He, ben de çekeyim. Doğru söylüyor abla.
Zaten akü bitmiş.
Hı?
Akü almaya gitmiş.
Allah helal olsun bacım sana.
Ben bilmiyorum, Birgül öğretti. Ben bilmiyorum öyle şeyler.
Evet, çok gözelerin devamı buradan geliyor. Şimdi çıkan yerine gideceğiz. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Ha, bu susa da buradan çıkıyor.
Ha, buradan da çıkıyor. Evet.
Evet.
Kayanın altında var.
Evet sevgili arkadaşlar, bir yer, bir yer bulduk buradan.
Kullanamaz. Abla oradan çıkıyor ya.
Buradan çıkıyor.
Nereden çıkıyor?
Vay vay vay. Heh, seyrede seyrede nasip oldu, görüyor musun?
Ya.
Bacı.
Bu kadar istersen iste, nasip olmayınca olmuyor. Tabii.
Vay, akan suya bakın.
Ben de Umre'ye gidiyorum Allah'ın.
Vay maşallah.
Hayırlısıyla inşallah. Ben de çok istiyorum. Mevlam hayırlı nasip etsin inşallah.
Oo, çok çok şey, çok yüksek ya. Bir de sanki hemen kopacakmış gibi kayalar.
Bakın öyle restoranlar var.
Evet. Tam da dağın dibine geldik ya. Munzur Dağları.
Bak gözler neresi ya?
Dağ gözü ileride. Hmm.
Ha şey yaptıkları yer abla.
Evet, burası böyle. Burada mum satılıyor. Alıp yakabiliyorlar burada. Buralarda hep mum yanmış. Hala yanan var.
Yok. Bunlar da bilek tutuyorlar. Ateş yakıyorlar.
Bilemem artık. Hadi gel. Aşağı ineceğiz, yürü. Boş ver ablanı ya. Boş ver ablanı diyorum ya. Hey maşallah, bu ne kadar su ya Rabbim vermişsin buraya. Ha, oradan kaynıyor bakın sevgili arkadaşlar.
Tertemiz değil. Cam gibi, cam gibi.
Oradan kaynıyor. Anladın mı gözüm? Vay maşallah.
Yani
E, herhalde bacım.
Abim olacak ki neler çıkardı buradan.
Ya yazmak
Evet.
Munzur gözeleri diye. Kurban atıyor. Buna basacağım.
He he aynen. Buna bas.
Hı.
Nasıl yoksa ya?
Hı? Vay maşallah, vay maşallah. Rabbim ne su vermiş buraya. Şu suyun güzelliğine bak. Aa, buradan geçemiyor muyuz?
Bura mı gözeler?
Şuraya işte. Oradan geçeceğiz.
Ben oraya gitmem ya.
Niye?
Boş ver, ne işim var? Ben bu ayakkabılarla gidemem oraya.
Oraya nereden gidiliyor ki?
Bak millet nerelere gitmiş? Hadi gül, hadi biz gidelim. Bak düşüpmüş mü yersin ha?
Ablam yanında spor elektronu var. Ben de söyleyeyim var ya ne bileyim.
Gelmek istemiyor, boş ver. Evet sevgili bak buradan çıkıyor. Burada bir şey yok. Evet, buradan çıkıyor. Evet, böyle hepsi şu gördüğünüz su, şu giden su hepsi bu kaynaktan çıkıyor. Buradan başlıyor böyle. Çok ilginç, çok. Oo, burada ayı da var. Ayı dışkısı gördüm.
Şurada da galiba dilek ağacı var. Millet oraya bez falan bağlıyor. Değişik bir ağaç. Evet, oradan başladık biraz önce. Bak böyle sırayla komple buralardan su çıkıyor. Evet. Kaynak. Şimdi buraya gelip içine girmemek olmaz. Oo. Buz, buz. Aynen buz. Buz.
Buraya ne diyorlar?
Kaynaklı.
Gözeleri çıktığı yer mi?
Evet. Munzur gözelerin çıktığı yer. Of, buzdolabından daha soğuk. Hey Allah'ım yarabbim. İçsene şuradan.
Şurada nasıl çıkacağım bir yazı yazayım ya.
Ha?
Hoparlöre basmamı söyleyeyim.
Orada söyleyemezsin herhalde.
Hı.
Oh. Çok zorlu bir tırmanış var. Sıcak. Kayaların arasına gidemeyeceğim. Gidemeyeceğim. Ta, ta o karşıya kadar oradan da çıkan yer var da. O kadar yere gidemeyeceğim maalesef. Uf. Biraz değil, biraz değil. Genç işi.
Genç. Uh. Buraya bile zor çıktım. Evet sevgili arkadaşlar, bayağı ileride. Yani bu kayalara yürüyerek gitmek benim için çok zor. O yüzden zaten şuralarda her yerden çıkıyor. Bak şuradan böyle sırayla her yerden çıkıyor. En çok çıkan yer de şurası. Ama sevgili arkadaşlar, bir avuç su alayım. İçmek için eline ağrı giriyor soğuktan. Biz nasıl bidon getirmedik ya?
Oo, iki dakika daha
Ne kadar durabildiniz? Ne kadar durabildin? Helal olsun. Ben, ben eli, içmek için elim ağrıdı ya.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Dayı Diyarbakırlı.
<laughs> Yani sıcağın tersini yapıyorsunuz ki. <laughs> Hele ben de yapayım ya. Hele bir de ben yapayım.
Müthiş bir yer. Akşama kadar güneşte çalışıyorum.
Vallahi doğru söylüyorum.
Demir çekiyorum. He, ondan dolayı.
Doğru doğru.
Sen gir hocam. Kaç dakika dayanırsın?
Ben herhalde dayanamam gibime geliyor ama.
Sen gir. Ben, ben benim kemiklerim ağrıyor. Dur.
Sen bana dedin, sen dayanabiliyorsun, gel.
Gir.
Oy. Bu şu an acıyor, çok kötü acıyor.
Da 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 dakikayı tutmuşum dur.
Oy.
on iki dakika. on iki saniye.
on iki saniye.
on iki saniye.
Vallahi nasıl ağrıyor şu an? Allah Allah. Acaba diyorlar karpuz attı mı çatlıyor, doğru mu?
Ferhat dişlerimiz Ferhat dişlerimiz
Çatlar.
Ha?
Bence e, kalsa çatlatır.
Çatıyor.
Yani böyle bir dakika iki dakika bilmiyorum ama böyle yarım saat içinde kalsa.
Evet, hele tut, hele tut, hele tut. Hele tut kaç dakika?
Çatlatır gider.
Vallahi helal olsun abi sana ya.
Vay pegirti, mi pegirti, pegirti. E şöyle dakika kerbaz.
Hacı abinin kamerası da çekiyor.
Bu dağdan bu dağın altından gidiyor. Hacı abi de burada kendisi gözüme girdi. on iki saniye içerisinde tek kaldı.
on iki saniye mi tuttu?
on iki saniye kaldı.
He, on iki saniye.
<laughs> Beyefendiye bak. <laughs>
Efendi Diyarbakır'dan gelmiş, o yüzden kaybetmiyor.
Ne kadar?
Acısını çıkarıyor.
O kadar sıcak ki Diyarbakır ancak soğuyor. <laughs>
Oo, dün ben dün bu saate demir çekiyordum maşallah.
Bir dakikan oldu Hacı abi.
He?
Yo yo ne?
Bir dakikan oldu.
kırk beş olacak, bir dakikası olacak.
Ciddi mi?
Ha.
Tabii canım. Daha on beş saniyesi var.
Uuu, bu sefer daha hiç dayanamayacağım. Allah'ım. Uy.
Ömer inat abi.
Senin iki dakika olmak üzere Seyda.
Maşallahın var vallahi senin.
O tarafta başka var mı?
Var da bayağı ileride.
Ben de değmez.
Aynen aynen evet.
Hadi be.
Dakika iki. Tam dakika iki.
Doğru takımım ne? Ben beş dakikada durarım.
Ben iki dakikayı
Beş dakika durarım.
Dur sen niye giyemiyorum ya? <laughs>
Sana tut. Destek al.
Ben de Tunceliyim, ilk defa geliyorum.
Vay.
Vallahi Tunceli.
Nerelisiniz? Merkezde.
Hiçbir şey Çemişgezekliyim.
Ya Çemişgezek'tesin.
Ama ilk defa geliyorum.
Valla ben merak ettim ha. Buraya herkes bahsederken ha.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Orada duruyorsun yoksa başka yerde?
İstanbul'dayım.
İstanbul'da.
Burada ben diyorum çeşmeydi, burası yıkılmış.
Ben de.
Ha, çeşmem vardı burada.
Aha, muhakkak orada su sanki.
Ha.
Yeri bellidir.
Ya oraya getirelim. Hele var tu çend dakika mini? Tabi ve çend dakika kaldı?
Hadi hoşça kalın. Vay vay. Vay vay vay. Vay vay vay. Vay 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 vay. Ya ya böyle bir şey vallahi bu yaşamada görmedim. İlkinde on iki saniye durmuşum. Arkadaş tuttu. İkinci de herhalde bir beş altı saniye ancak durdu. Ayağıma sancı giriyor soğuktan. Allah Allah. Şuradan da çıkıyor. Ah, şuradan ya. Böyle bir şey yok ya. Kurban olduğum Allah'ım ya. Şuraya bak. Her yerden. Hah, buradan. Oradan.
Haydi.
Haydi gidiyormuşum.
Abla.
Ha.
on iki saniye zor durdum birincide.
Tüh, keşke bidonu verseydim doldururdunuz lan.
Bende yok ki abi.
Birincide beş saniye zor durdum. Ayaklarıma sancı giriyor.
Abim yok ki
Hadi be.
Kur'an çarpsın.
bende.
Ha?
Abim yok bende.
Abi sen yok musun ki bir günde atsın?
Ne oldu?
Hocam şimdi Meyrem'e atayım, Meyrem'den baksın.
Abim ha aynen.
Al bakalım. On altı.
Vay vay. Dondum dondum.